Yeni sezon öncesi çocukları ile tatilin tadını çıkaran ünlü sunucu Esra Erol çocuklarıyla Londra'da çekildiği kareleri yayınladı. Esra Erol paylaşımına "Sizinle her şeye varım ben" notunu düştü. Ünlü sunucu çocuklarıyla artık tatil yapacağını açıkladı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Ünlü sunucu Esra Erol sunuculuğunu üstlendiği kendi adını taşıyan Gündüz Kuşağı programının sezon finali yapmasının ardından tatile çıktı. Şimdilerde çocuklarıyla Londra'da olan Esra Erol sosyal medya hesabından paylaşımda bulunmayı ihmal etmedi. Ünlü sunucu çocuklarıyla objektif karşısına geçip Londra gezilerinde verdikleri pozları yayınladı. Esra Erol paylaşımına "Sizinle her şeye varım ben" notunu yazdı. Ünlü sunucu bundan sonra çocuklarıyla her zaman tatile çıkacağını söyledi. Esra Erol'un paylaşımı takipçileri tarafından kısa sürede binlerce beğeni ve yorum aldı. Sosyal medya kullanıcıları çok özledik Esra'm, iyi eğlenceler yavrularına, eşinle hep mutlu ol, cansın can ve sevgili Esra Erol çok tatlısınız, ailece iyi tatiller dilerim, kıskananlar çatlasın gibi yorumlarda bulundu. Esra Erol'un son paylaşımına ise yorum yağdı. Çocuklarla tatil nasıl geçti diye merak edenlere kısa ve öz monologlar geçti. Oğlum durun, koşmayın, acıktınız mı yapma, zıplama gibi tüm yoğunluğumu alan o sarılmalar, o mis enerjiler için her zaman onlarla her maceraya atılmaya varım paylaşımını yaptı. Ünlü sunucunun paylaşımına bol bol yorum ve beğeni geldi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli sayfalar.